Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle Viop tarafında Kardemir, Ereğli ve Borsa İstanbul 30 Endeksinin beklentilerini aktarıyor olacağım. Şöyle bir genel değerlendirme yapacak olursak malum bu hafta Jackson Hole toplantısına odaklanacağız. Sempozyumda Fed Başkanı Powell'ın varlık alım programına ilişkin vereceği mesajlar global tarafta yakinen takip edilecektir. Yurt içi tarafta haber akışı sakin olduğu için global taraftaki gelişmeler önemli. Tabii global taraftaki fiyatlama reaksiyonları özellikle borsa temasında iç tarafta bizim borsamızda da dolaylı yönden etki bir sahibi de olacaktır diyebiliriz. Şu anda günlerden 23 Ağustos. Bugüne kadarki aylık performansa baktığımızda sektörel bazda genel çerçevede pozitif olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabi burada metal, spor ve ulaştırma endekslerinin burada negatif tarafta kaldığını görebiliyoruz. Halka arz ve ticaret, hatta bilişim sektörünün %9 üzerinde pozitif bir reaksiyon verdiğini söyleyebiliriz. Peki Borsa İstanbul 30 endeksi içerisindeki spot hisselerin aylık performansına baktığımızda burada negatif tarafta kalanlar var mı? Evet. Ereğli, Kardemir, yani analizimiz içerisinde konu olanlar bu ay negatif tarafta kaldı. Bunun yanı sıra Türk Hava Yolları, Doğan Holding, Ford Oto, Pegasus, Aselsan gibi önemli hisselerin de negatif tarafta kaldığını söyleyebiliriz. Peki bu ay %10'un üzerinde performans sergileyenler Garanti, Türk Telekom, Koza, Koç Holding, BİM ve Şişe olarak da karşımıza çıkmaktadır. Ama genel anlamda içeriğine baktığımızda bir pozitif havanın olduğunu söyleyebiliriz. Burada vadeli tarafa geldiğimizde aylık performans değerlendirmesinde en fazla negatif tarafta kalanlar Karsan ve Ereğli olduğunu söyleyebiliriz. Pozitif tarafta kalanlar ise zaten baktığımız zaman %10'un üzerinde Türk Telekom, Garanti, Koza, Koç Holding, BİM, Şişe ve Tofaş gibi devam etmektedir. Yani genel çerçevede aslında bir pozitif havanın ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Peki borsalar temasında bu pozitif eğilim nasıl?
Borsa İstanbul 30 ve Borsa İstanbul 100 endeksi diğer borsalara kıyasladığımızda işte Şangay Composite, DAX 30, S&P 500, Nasdaq, FTSE, Nikkei, Kakaran endeksini kıyasladığımızda oldukça pozitif bir performans sergiliyor. Ayın kalan zamanlarında da bu pozitifliğin devam edebilme ihtimali oldukça kuvvetli. Tabii ki ayı en değerli varlık olarak kapatacak mı diğer borsalara kıyasladığımızda, bunu da bu haftaki fiyatlama reaksiyonu özellikle inceliyor olacağız ama pozitif bir görüntü. Sadece Ereğli ve Kardemir özeline baktığımızda geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen aşağı yönlü hareketler, buna tepki diyebiliriz. Bu tepkilerle birlikte önemli bir negatif görüntü izledi ki aylık performansta da bu negatif rakamları ister istemez görebilmekteyiz. Peki bu negatif rakamlar ayın kalan zamanlarında pozitife dönebilir mi? Bunun cevabını aramak gerekiyor. Genel borsa temasında yukarı yönlü eğilim beklentisinin devam edebilme ihtimali Ereğli, BİM, Turkcell, Garanti gibi önemli ağırlıklandırma ki özellikle Ereğli'nin burada ağırlığı önemli. Bu sebeple de yani lokomotif anlamda bu desteği verecek mi? Bunu da arka planda takip etmekte fayda söz konusu. Ama genel anlamda baktığımızda borsa tabanında bir yukarı yönlü beklenti bu hafta için gündemde. Şimdi bu bilgileri paylaştıktan sonra artık işin teknik tarafına geçebiliriz. Borsa İstanbul 30 endeksi yakın vade ve 12 saatlik zaman dilimini kapsayan grafiğimize baktığımızda yükseliş eğiliminin devam ettiğini net bir şekilde görebilmekteyiz. Düşüş kanalını sona erdirdikten sonra özellikle belli başlı bölgelerde bir geri çekilme eğilimi oluştursa da tekrardan negatif kanal içerisine giremedi. Bu sebeple de yukarı yönlü eğilim yeni hafta dinamiklerinde de devam edebilme potansiyeli söz konusu. Baktığımız zaman 1539 ve 1515 destek noktaları üzerinde kaldığı müddetçe BIST 30'un Viop tarafında pozitif bir reaksiyona devam edebilme ihtimali söz konusudur. Böyle bir senaryoda 1585 ve daha sonra 1605 seviyesinde tekrar bir karar verme sürecine geçebilir. 1605 seviyesinin aşılması yukarı yönlü ralliyi teyit unsuru olarak dikkatimize alabilir. Bu da 1665 seviyesine doğru yeni bir beklenti oluşturabilir. Peki 1605 geçilmezse ne olur? Yani burada bir baskı görürse o zaman 1539-1560 bölgesine doğru bir tepki hareketi, kanal içi sıkışma izlenebilir. Ancak bu sıkışma izlense dahi ana beklentinin pozitif olduğunu unutmayalım. Bu haftaki pozitif performans beklentimizi de gündeme taşıdığımızda 1605'lere ulaşabilme, hatta geçebilme ihtimaline dikkat etmekte fayda var.
Gelelim Bist30 içerisinde, BIST 100 içerisinde ağırlığı en yüksek hissenin Viop görüntüsündeki Ereğli yakın vade 12 saatlik zaman dilimi. 20 periyotluk üstel ve basit hareketli ortalama işin tepki tarafında, 200 periyotluk üstel ve basit hareketli ortalamayı ise ana destek niteliğinde vurgulamış ve düşüşlerin tepki olduğunu, bu tepkilerin de yeni bir trend avantajı olarak dikkate alınması gerektiğini aktarmıştık geçtiğimiz hafta ve ondan önceki haftalarda. Baktığımız zaman geçen haftaki düşüşlerin gelmiş olduğu destek bölgesi tam da 200 periyotluk basit hareketli ortalamanın olduğu bölge ve bu sebeple de bu bölgeden dönüş kaydetmesi ister istemez yükseliş eğiliminin devam edebilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Bu sebeple de yeni dönem için en azından Ağustos ayını tamamlayacağımız süre boyunca yukarı yönlü eğilimine devam edebilme ihtimalinin bir adım daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Burada RSI göstergesinde dönüş kaydediyor olması ister istemez burada tabii ki bir potansiyel beklenti kuvvetlendiriyor. Henüz hacimsel anlamda bu destek sağlanmıyor olsa da bir yükseliş beklentisi var. Burada ana senaryo 18.14, 18.64 bölgesi üzerinde pozitif eğilimin devam etmesi, kısa vadeli ortalamalar yani 19.19, 19.76 bölgesinin aşılması durumunda yükseliş eğiliminin teyit kazanabileceğini söyleyebiliriz. Yani 19.76'nın üzerinde pozitif, 18.14'ün altında negatif olarak dikkate alabiliriz. Ana beklentimiz pozitif. Yukarı yönlü hareketlerde en azından 20.63 ve buradaki zirve noktası 21.13'lere kadar bir yukarı yönlü çıkış beklentimiz korunuyor. Tabii ki bu ortalama yani 19.76 bölgesini aşması durumunda. Alternatif senaryo olarak da 18.14 yani yeşil renkli 200 periyotluk üstel hareketli ortalamanın altında kalıcı bir reaksiyon olması durumunda ancak dikkate alınabilir yeni bir strateji olarak. O zaman da zaten 17.41, 16.42 gibi rakamlar telaffuz edilebilir. Ama dediğim gibi hala pozitif beklenti devam ediyor. Son geri çekilmeye rağmen. Buradan Kardemir tarafına geçelim. Orada da yakın vade ve 12 saatlik zaman dilimini ilgilendiren, buna göre bakış açımızı şekillendirdiğimiz çalışmamıza baktığımızda çok net bir şekilde orada da 200 periyotluk üstel ve basit hareketli ortalama desteğini yani koruyor. Yükseliş eğilimi bu noktada devam ediyor. Baktığımız zaman bir dönüş çabası var. Bu sebeple de bir yukarı yönlü hareket şaşırtıcı değil. Kabataslak baktığımızda envelop göstergesi hareketli ortalamanın yer aldığı en azından 7.43 ana destek bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş eğiliminin devam etmesi beklenebilir. Yukarıda 7.94 envelop göstergesinin üst bölgesi, bu bölgeyi aşması durumunda yukarı yönlü rally beklentisi daha da kuvvetlenebilir diyebiliriz. Aksi takdirde yukarı 7.94, Aşağıda 7.43, bu seviyeler arasında sıkışmak isteyebilir ama ana beklentimizin pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Yani 7.94 üzeri pozitif, 7.43 altında negatif beklenti strateji olarak dikkate alınabilir. Alternatif senaryo olarak 7.43'ün altında kalıcılık olması durumunda o zaman 5.97 dip bölgesine doğru yeni bir beklenti gündemi meşgul edebilir. Ama trend anlamında pozitif yönlü bir reaksiyon hem Ereğli tarafında hem Bist30 tarafında hem de Kardemir tarafında bu hafta beklentimiz dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçevede sizlere aktarabileceğimiz bunlardan ibaret. Yeni hafta dinamiklerinde 30 Ağustos'un resmi tatil olduğunu, 31 Ağustos'tan sonra yeni vadelere geçeceği bilgisiyle bu video çalışmasını 1 Eylül zamanında yapacağımı sizlere aktarabilirim. Yani hafta ortasında paylaşacağımızı söyleyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir trade haftası diliyoruz.